Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir takipçimle bir gün videosu çekiyorum. Bu videoya nasıl giriş yapılır bilmiyorum ama çok heyecanlıyım öncelikle. Dayımla birlikte şu anda Taksim'e gidiyoruz. Taksim'de buluşacağız. Ama biz biraz geç kaldık. Bir saat kadar.
Biraz benden dolayı aksilikler oldu.
Ama ben de düşündüm ki bundan nasıl yararlanabilirim geç kalmamızdan. Dedim ki bence ona bir şaka yapmalıyız.
Mantıklı.
Modu bayağı düştü bu arada. Çünkü biz bir saattir onu bekletiyoruz. Hazır bir saat bekletmişken de böyle bir şaka yapalım bence.
Mantıklı.
Bakalım, umarım güzel geçer. Güzel geçeceğinden eminim de.
Bence güzel geçecek. Şimdiden ben şunu söyleyeyim o zaman. Hani sen de söylersin zaten videonun içerisinde de. Gerçekten bu videoyu hani beğeni ve yorum atsınlar ki. Tekrardan hani ikincisini, üçüncüsünü bir seri haline getiririz. Biz de hani takipçilerimizle böyle daha öyle sıkı fıkı olmuş oluruz.
Kesinlikle.
Onlarla vakitler geçirmiş oluruz. Seçemediğin arkadaşlar oldu. Yani takipçiler oldu. Çok üzülen oldu.
Tabii canım.
Çok fazla mesaj gelen oldu.
Onlar için de buluşma yaparız yazın.
Ya, onlar için de bir buluşma olur veya işte beğeni gelirse belki onlardan birini de seçebiliriz yarın bir gün. Başka etkinlikler yapabiliriz.
Kesinlikle.
Yani biz bu videonun devamını çekmek istiyoruz. Bu arada 2 senedir biz bu videoyu çekmek istiyorduk.
Evet ama koronadan dolayı bir sene çekememiştik ve son dakika belirledik bu videoyu. Yani bugün tatil ikimize de. Dedik ne yapacağız ne yapacağız. Biz zaten 2 senedir bir videoyu istiyorduk takipçilerimizle buluşmayı. O zaman dedik buluşalım.
Tabii tabii güzel oldu yani.
Yes.
O yüzden beğenin, yorum yapın, abone olun, paylaşın. Biz de bu videoların devamını daha fazla çekmeye çalışalım. Sizlere daha fazla içli dışlı olmak istiyoruz çünkü.
Yes.
Niyetimiz öyle.
Bugün neler yapacağız? Kızımızla Asude ile buluşmaya gidiyoruz.
Bir.
Arkadaşlar şimdi yürüyoruz Oda Kule'nin oraya doğru. Bir yandan da Asude'yi arayıp şakamızı yapmak istiyorum. Çok heyecanlı. Asude'ye biraz yanlış mekan vermişim açıkçası. Onu da öğrenmek adına arıyorum şu anda Asude'yi. Arıyorum.
Ara.
Alo.
Alo?
Efendim.
Neredesin?
Oda Kule'nin önündeyim. Bankların orada.
Anladım ya, bir şey diyeceğim. Bizi polis çevirdi de. Ben bir arkadaşıma söyledim orada. Seni alacak. O da kulenin orada bekle. Biz de polisten sonra geleceğiz.
Tamam.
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 Gelince zaten ararım seni.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bence inanmıştır dayı.
Bence de.
Tamam, o da kulenin orada bekliyor. Şurada bekliyor.
Tamam.
Kızı da çok bekletti, kayıp oldu ama
Telafi edeceğiz.
telafi edeceğiz. Bugün onun günü. O ne istiyorsa onu yapacağız arkadaşlar. Bakalım.
Sadece bir yere biz götüreceğiz ekstradan.
Aynen. O da zaten gezmek amaçlı bulduğumuz bir yerde. Bir müzeye gideceğiz zaten başta da gördüğünüz üzere. Bakalım. Bekliyor bizi orada. <laughs>
Ben sana ki ekstra çorap var.
Asude arıyor. Dur dur dur. Alo.
Alo.
Efendim?
Böyle çok işiniz uzun sürer mi?
Yok yok. Sürmez.
Tamam, bekleyeyim yani, gelirsiniz.
Tamam tamam. Sen
Üstünde ne var arkadaşımıza söyleyelim.
üstünde ne var arkadaşım söyleyeceğim mi?
<laughs> Üstümde atkım var, beyaz kotum var, bir ceket.
Be. Tamam canım tamam.
Tamam.
Sen anladın mı?
Beyaz montum var dedi. Bir ara şu zannettim biliyor musun? Şurada telefonla görüşüyor o yüzden.
Ben de o zannettim biliyor musun? Bizim gönlümüze...
Dur bak. Bilmiyorum.
Aha orada.
Nerede?
Görmedi beni. Oha dur gel gel.
Ay ödüm koptu. Merhaba, hoş geldin.
Ay sen hoş geldin.
Ay işte babam da şu ileride annemle konuşuyor da ne yaşlanmış.
Aynen. Ya duygulandım seni görünce.
Bir stres mi yap? Ya.
Vallahi.
<laughs> Merhaba.
Ne haber?
Ay, babam kaldı orada, neyse.
İnandın mı bu arada şakama?
Gerçekten şaka mıydı?
Evet şakaydı. <laughs> İnandın mı?
Evet yani olabilir çünkü normal bir şey bu.
Yes be.
Babayı da gönderdiğimize göre.
Şimdi şöyle ilk önce ne yapmak istiyorsun müzeden sonra?
Evet, babayı gönderdik. Hangi müzeye gidiyoruz bu arada?
Madame Tussauds'a gideceğiz. Böyle heykellerin olduğu bir müze var ya. Ünlülerin heykellerini yapıyorlar.
Ha evet.
Oraya gideceğiz şimdi.
Tamam.
Daha önce gitmiş miydin?
Gittin mi?
Yok, sadece böyle girişine girdim.
Hı hı.
Gerisine giremedim çünkü.
Tamam, girişine bir anda girdim ya.
Tamam.
Evet, sadece işte Rihanna'yı falan gördüm böyle.
Tamam o zaman daha çok şey göreceğiz.
Tamamdır. Ay şu an çok şey hissettim. Tuhaf ve mutlu.
Aslında şanslısın ama değil mi?
Evet, çok şanslıyım. Ama gerçekten yani içime doğmuştu bana geri dönüş yapacağım falan. Evde değildim. Heyecanlanamadım. Anneme söyledim işte, anne Tuana yaptı falan filan. <laughs> Ondan sonra öyle biliyor.
Biliyor mu anne?
Ondan sonra o da heyecanlandı, böyle mutlu oldu falan. Ne diyor falan diyor bana böyle.
O zaman buradan annene selam gönderelim.
Öyle yani. Şu da bana yaşattığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memlekete bak, İran memleketi oldu.
<laughs> O zaman orada görüşürüz.
Evet.
İniyoruz.
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet mi o?
Evet.
Kanuniymiş.
Oğlum çok iyi yapmışlar ya.
Yeni çağı açan adamdır.
Hadi gidelim.
Yazıyor orada bu.
Mevlana.
Mevlana Celaleddin Rumi.
Zaten şuradan şuraya girince hemen bir müzik değişiyor. Ne olduğunu anlıyorsun.
Görüntüye kızar mı aynaya bakan kişi? Bir kusur görmüş isen kendinde ara suçu.
Aynada bir şey var bence sihirli. Ay.
Arslanın saldırdığı kuyudaki gölgesi, gölgesine kızanın kendine döner sesi.
Mimar Sinan'mış bu da.
Aa, Mimar Sinan. Ben senin lisende okuyorum biliyor musun? Dayı. Bir anda nasıl çalabiliyorsun hepsini?
Türk marşı senin için ne ifade ediyor?
Aynen, Türk Marşı senin için ne ifade ediyor? Kulağıma söyle, tamam. Tamam. Şuradaki detay fena yalnız.
Gerçek. Evet abi.
Gel.
İlk kadın
2DH olarak biz.
Kanka sen bize ne çektirdiğini farkındasın değil mi?
Harbi ya bu arada.
He?
Ahirette görüşeceğiz seninle.
Ahirette görüşürüz.
Senin bize ne çektirdiğini farkındasın değil mi?
Mahvettin bizi. Adam kemikleri.
Fizik de fizik.
Dayı. İstersem senin beynini yönetebilirim biliyor musun?
Fizik de fizik, fizik de fizik. Kanka ne, senin derdin ne ya? Gözünü seveyim, senin derdin ne ya?
Sevdiğim köşeyi. Benim burada seneler önce bir fotoğrafım var böyle. Aynı boydayız o zamanlar.
Evet.
Gel.
<laughs> Çok iyi.
Tarık Akan mı?
Haydi.
Beren Saat.
Ama yaşlılık halini koymuşlar.
Evet ben tam diyecektim Beren Saat'inki nerede buradaymış. Bu bitmemiş ama daha.
Bu adam bu kadar uzun muydu gerçekten ya?
Bunu tanıyorsunuz birçok, yani tanıyorsunuzdur.
Muhammed Ali.
Ya tabii ben de çok şahit olmadım ama babamın anlatmasına göre müthiş bir boksörmüş yani.
Vay be. Abi bir insan nasıl bu kadar uzun olabiliyor ve uzanabiliyor bu kadar? Yani şaka olmalı bu. Şuraya bak.
Abi düşünsene yani buradan Yani bak buradan benim boyum 1.87. Buradan potaya uzanıp bir de basıyorlar.
Bir de bacak altı smaçlar, ters smaçlar falan. Dönerek smaçlar.
Respect.
Bir de böyle tek elle direkt atıyorlar.
Ya.
Aha.
Şey yok mu burada ya? Arda.
Ronaldo'yu niye koymadılar acaba?
Arda'yı niye koymamışlar?
Biz şuraya bir bakalım da.
Michael Jackson orada.
Abi bir şey diyeceğim, ben burada gol atmak istiyorum.
Harbi mi? Tamam.
Ama hayali topla atıyoruz.
Tamam.
Hazır mısın? Vuruyorum.
Ben hazırım. Evet.
Oo. Bayağı iyi vurdum. Hadi ya geri gelsin.
Ben vurayım mı bir tane?
Bir şey diyeceğim, vurulmuyor bu topa.
Bak. Bırak bana.
<laughs> Bak olmuyor işte. <laughs> Bayağı iyi yapmışsınız.
Vurmuyor. Evet.
<laughs> Hayır olamaz.
Gölge yapıyorsun, ondan olabilir mi? Dur ben ne yapayım? Gir şimdi burada.
Telefonumu verir misin bir?
Tıraşımla. Şöyle evli kendisi ama.
Hayallerimden biri olan meslekten yönetmenlikten oyunculuk diyecektim. Yönetmenlik şu an bir kendimi yurt dışında hissettim de çok mutlu oldum.
Hollywood.
Baksana şuna ya. Allah'ım bir gün gerçek videolar çekecek miyim burada?
Müzikler de çok iyi.
Dayı ben. Benziyoruz değil mi?
Bunlar çekilir.
Bu neden bu kadar büyük bu arada? Karakter olarak küçüktü ama.
Yo olur mu? Dev gibiydi. Sen de geç Aslı. Çek çek. Heh. Evet.
Orada abi kap.
Arkadaşlar size şimdi Oscar'dan aldığım ödülleri göstereceğim. Ya tamam biliyorum azlar ama seneye tekrar alacağım.
Tamam, şimdi gerçeği söyleme vakti.
Umarım bir gün gerçeği olacak ama elimde.
Belki bir gün. Bu videoda kalsın kayıtta.
Tabii.
Evet, inşallah.
Sonra editler falan gelir peşine.
Evet, böyle duygusal editler.
Aynen aynen öyle. <laughs> Yüzüne
Bize
Yüzümde maske var.
bak.
öyle duygusal editler yapıyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Önce bir flashback.
Ama bak küçükleri de var.
Evet çıkalım. Güzeldi.
İdare eder.
Ama yani eksikler vardı. Tuan senin geldiğinde sanki Yıldız Tilbe falan da vardı.
Ben senin var ya saçını, ben senin var.
Evet.
Evet. Önce
Nasıl buldun? Önce bir Ağustos'a soralım.
Asya nasıl buldun?
Ya güzeldi ama tabii ki de eksikler vardı. Evet, Kemal Sunal'ı falan görmek istedik. Yani bayağı değişmiş burası.
Evet bayağı değişmiş.
Evet ama yine de güzeldi yani.
Ama yeni şeyler de eklenmiş bu arada. Eskiden çok azdı.
Evet, yeni şeyler de yüklenmiş. Yüklenmiş ne ya? Eklenmiş işte.
<laughs> Ben çok beğendim. Çok fazla yer gezdik. Ben böyle iki oda gezer çıkarız diye düşünüyordum. Zaten Asude ile gezmek de çok eğlenceliydi. Ayrıyeten Beyoğlu Belediyesi'ne ve Furkan abiye çok teşekkür ederim. Buraya bizi çok yardımcı oldular girmemizde. Elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederiz bizi soktuğunuz için buraya. Şimdi yemek yemeye gidelim mi?
Ben de teşekkür. Gidelim.
Canın yemek istiyor mu yoksa tatlı mı?
Yemek yeriz.
Tamam. O zaman ilk yemek sonra tatlı.
Sonra evet.
Yemekte burada Tavuk Dünyası, Burger King, Burger Yesen, McDonald's, dönerci falan filan. Ne istiyorsun?
Tabii ki de tavuk dünyası. En sevdiğim şey.
Yes mi? <laughs> Bayılıyorum Tavuk Dünyası'nın makarnasına. Hadi o zaman gidelim.
Evet. Hadi.
Biraz sohbet edelim ve orada canlı yayın açalım. Ne dersin?
Olur.
Tamam.
Orada evet, orada hem videoda da Ağustos'a sormak. O zaman Tavuk Dünyası'nda.
Tavuk Dünyası'nda görüşürüz.
Evet, gir Tuana.
Zeynep bugün şans eseri beni görmeye buraya gelmiş. Biz yemek yemeye girdiğimizde de beni gördü Zeynep. İyi ki gelmişsin Zeynep. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Ya teşekkür ederim. Çok, çok güzel olmuşsun bu arada Zeynep. Rica ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik şimdi. Kahvelerimizi alıp sahile oturup sohbet etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Sohbet edecek daha güzel bir mekan bulamadık çünkü her yerde şarkı çalıyor. Ve sesimiz kötü çıkacağı için biz de böyle bir seçenek düşündük. Gidiyoruz şimdi.
Aynen.
Şimdi arabada açar, sahilde görüşürüz. Ya buraya da koyulmuyor ki, buraya da koyulmuyor. Neyse kahve alıyoruz şimdi.
Bir.
Ben şu an çok üzgünüm.
Niye?
Çünkü az önce içecek aldık. Buraya gelmemiz 5 dakika sürmedi. Arabayla geldik zaten. Açtığımda bu kadardı içecek. Ayrıca tadı çok kötü. Kadın bana böyle öve öve o işte sıcak şey beyaz çikolatalı işte buzlu sütlü kahveli bir şey dedi. O kadar kötü ki tadı ve bu kadar yani. Yarım şeye kaç lira verdik. Üzgünüm bu yüzden. Starbucks adamdır, gerisi yalandır.
Benim kahvem güzel. Gayet memnunum halimden. <laughs> Şimdi burada keyif yaparak Tuana'yla sohbet edeceğiz. Evet.
Yani hayat her seferinde böyle yüzüme vuruyor ya. <laughs> Çok acımasız hayat. Anlat. Nasıl geçti günü?
Gayet güzel gidiyor ya. Gerçekten Tuana'yla arkadaşmışız gibi. Hiç böyle bu kadar...
Evet, ben de hiç takipçimle bir gün geçiriyormuş gibi hissetmedim gerçekten.
Evet yani ilk karşılaştığımızda falan da koluma girdi falan sarılıyor böyle, yiyeceğim ya.
Ya teşekkür ederim.
Sen kendinden bahset. Neler yapıyorsun?
Ben kendimden bahsedeyim. Ben ne yapayım?
Yani mesela ne okuyorsun?
Ben 19 yaşındayım işte. Yeniden üniversite sınavına hazırlanıyorum. Dilciyim. Kadıköy'deyim. Öyle yani çok monoton.
Bu sene üniversite sınavına gireceksin.
Evet. Onun stresi var tekrardan. Bakalım hayırlısı karşı ne çıkarsa.
Peki
İçimde ne varsa döktüm. Sanki arkadaşımmış gibi böyle. Sanki hiç onun takipçisi değilmişim gibi.
Dayı. İstanbul, İstanbul olalı böyle güzel kahve içeni görmedi ha. İç bakayım bir tane. <laughs> Ben de çok eğlendim.
gelirken tabii biraz şey yaptık seni. Beklettik. <laughs> Biraz benden kaynaklanıyor.
Ya ben bir de erken geldim. Yani ne olur ne olmaz. Çünkü ben ne kadar erken çıkarsam çıkayım, hazırlanırsam hazırlanayım hep geç kalıyorum. O yüzden ayıp olmasın falan diye bir 20, 10, 10, 20.
Ben de ayıp olmasın diye erken hazırlanmıştım.
Bir de ben otobüste gelirken beni aradı işte çok özür dilerim işte geç kalacağım falan dediği zaman bir an onu demeden önce özür dilerim falan dedin ya, ben bir an korktum buluşmayacak mıyız diye. O kadar yol geldim.
Bir.
Tekrar söylüyorum. Sahile oturdum o kadar güzel bir şekilde. Şu kötü çıktı ya, gerçekten içim bir buruk. Ama videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız şu anda. Valla ilk defa bir takipçimle bir gün geçirdim. İlk defa yanıma konuk alarak birini Tanımadığım biriyle video çektim. Benim için çok güzel bir deneyimdi ve çok tatlı bir insan geldi yanıma.
Benim için de.
O yüzden daha da güzel oldu. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Bugün çok güzel vakit geçirdim Tuana'yla. Tabii de dayısıyla, Gökmen abiyle.
Teşekkür ederim.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok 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 teşekkür ederim gerçekten.
Biz teşekkür ederiz. Üşümek.
Bu arada gerçekten sen de çok hanım, gerçekten çok hanım böyle güzel bir kardeşsin.
Hanımefendi çok tatlı. Evet.
Seni bize tanıdığımızda bize çok memnun olduk.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O zaman arkadaşlar beni Instagram'dan takip edip YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz.
Rica ederim. Evet, unutmayın.
Bu video hakkında yorum, beğeni. Sizden oldukça bir sürü şey istiyorum. Çünkü bu videonun seri haline gelip hepinizle olmasa da çoğu takipçimle buluşmak istiyorum.
Onlar isterse her şey olur.
Onlar isterse her şey olur. Evet.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Öptüm. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.